Hoş geldiniz. Işıklara devam ediyoruz. Bu dersimizde tek gerçek ışık kaynağı olan güneşi göreceğiz. Nasıl güneş koyacağız sahnemize? Önümüzde şöyle bir açık hava var. Bir çiftlik sahnesi var. Bu çiftlik sahnesini şöyle güzel bir açıdan görecek şekilde ayarladım. Arka fona gökyüzü resmi koydum. Bir de emniyet çizgilerini ortaya çıkarttım ki ne kadar alanı render ettiğimde göreceğim. Onu da bir anlayayım. Şimdi güneş nasıl konulur ona bakalım. Aslında normalde render etmeden önce bir de buraya, yani güneş koymadan önce bir de buraya kamera koysak iyi olurdu ama şimdilik güneşe konsantre olalım. Yani esas renderlar nasıl olacak daha sonradan size dershanede anlatacağım bunu. Ama öncelikle dediğim gibi güneşe konsantre olalım, başka bir şey değil. Güneş koymak için açı bulduktan sonra hemen ışıklara tekrardan gidiyorum. Bakın şurada ışıklar var. Birkaç dersten beri hep buraya gidiyorduk. Işıklara gittik. Işıklar içinde fotometrik ışıklar açıldı. Buraya ışıkları seçiyorum. Buraya ışıklar içinde de Vray Sun hemen ortaya çıktı. Vray Sun'ı seçtim. Şimdi güneşi nasıl koyacağım? Güneşi üst pencereden koyacağız ve geliş açısı önemli. Güneşin geliş açısına göre çünkü objelerimiz üzerinde gölgeler ürecek. Her şey ışık gölge oyunudur. Gölgeler, ışıklar ne kadar güzel olursa sahnemizde o kadar güzel oluyor. Yani o kadar güzel bir açıdan koymam gerek ki şu güneşi. Gölgeler güzel düşsün, sahnede güzel görünsün. Değil mi? O zaman burayı sana seçtikten sonra bakın üstten baktığımda çiftliğim burası. Üstten baktığımda şurası ambar, çiftliğin orta yeri burası. Şöyle yan taraftan gelsin istiyorum. Yani şu perspektif penceresine bakarsak şöyle şuradan gelsin istiyorum güneş. Gölgeler de uzun bir şekilde düşecek şekilde olsun istiyorum. O yüzden şuraya bir sol tıklıyorum. Bakın şuraya. Güneşin geliş açısını belli etmek için şuraya bir sol tıklıyorum. Parmağımı kaldırmadan binanın ortasına kadar çektim, böyle bıraktım. Bana hemen bu soruyu sorar. Her zaman da güneş koyduğumuzda bu soruyu sorar. Diyor ki bana gökyüzü de koyayım mı diyor. Bu soruyu hayır diyeceğiz. Hep hayır diyeceğiz. Hayır dedik. Gökyüzü koyma dedim. Eğer gökyüzü koy dersem arka fona koydum bu bulut görüntüsünü oradan atar. Max'in bulut yapma yeteneği yoktur. Şöyle gökyüzü koy dersem açık mavi bir gökyüzü koyar. Pek de hoşuma gitmiyor, o yüzden hayır dedim buna. Hayır diyeceğiz bundan sonra. Hayır dedim. Şimdi güneşin şu çizgi güneşin geliş açısını belli ediyor. Yani güneş sadece bu daracık yerden gelmiyor. Şu açıdan geliyor bakın. Şu açıdan ve sonsuzdan geliyor düşünün. Şimdi güneş koyunca iki tane ayar yapacağız. Bir tanesi bakın şu ön pencereyi orta tekerlekle uzaklaştırdım. Güneş yatmış bir güneş gibi. Değil mi? Yani şöyle sanki ufukta yeni doğmuş ya da yeni batıyormuş gibi oldu. Sahneyi aydınlatmaz yani. Bu komutuyla güneşi öncelikle şu açıya kadar bakın. Sanki güneş yeni doğdu. Saat 7, 8, 9 değil mi? Yükseldikçe güneş öğleye doğru yaklaşıyoruz oldu. Şu açıdan gelen bir güneş varsa saat kaç olabilir? Yaz günü ise herhalde saat 11 ya da 10 filandır. Değil mi? Yani şu açıdan gelen bir güneş varsa saat 10-11 filandır. Ya da akşam 4-5 filan olabilir. O civarlarda olabilir. Bu birinci ayarımız güneşi koyduktan sonra. Modify'a basalım. İkinci ayarımızda bakın burada güneşin parametreleri çıktı güneş seçilirken burada.
Intensity Multiplier diye bir seçenek var güneşin parametrelerinde. Şu. Her ayarla oynamayın. Zaten ayar yapılmış bunun. Bu Intensity Multiplier'i 0,30'a kadar indirdim. Yani bir bırakırsak çok kuvvetli bir güneş olur. 0,30 civarına indirdim. Hadi 30 yaptır. 0,30. Sakın bu Intensity Multiplier'i Size Multiplier ile karıştırmayalım. Yani burada multiplier görünce hemen buna dalmayalım. Size Multiplier güneşin boyutunu ayarlar. Eğer Size Multiplier'i büyütürseniz <coughs> güneşin ürettiği gölge daha yumuşak olur. Küçültürseniz güneşin ürettiği gölge daha keskin olur. Buna şimdilik dokunmadık. Şimdi bu güneşi yukarı kaldırıp da Intensity Multiplier'i düşürdükten sonra perspektif penceresini aktif edelim. Bir render edelim. Bakalım ne oldu? Render Production'a basıyorum. F9'a bassam da olur. Bak şimdi güneş çok yaktı değil mi ortalığı? Neden? Çünkü daha render ayarlarını yapmadım. Işık koyar koymaz. Bu da bir ışık. Işık koyar koymaz ne yapacaktık? Rendering. Render tab'a gidecektik. Diğer ışıkları koyunca da bunu yaptık. Global Illumination'ı açıp Enable GI. Global Illumination Enable yapacaktık. Aktif yapmak demek bu. Başka ne yapacaktık? Irradiance Map Light Cache olacak buradaki seçenekler. Başka Default açacağız. Açtıktan sonra şuradaki Saturation'ı 0,10 ile 15 arasında bir yere çekeceğiz. Neden? Çünkü ışık vurduğu yerin rengini alır, öbür tarafa bulaştırır. Bilhassa beyaz renkler çok etkilenir buradan. Yani şurada bizim çiftliğimizin duvarları kırmızı ama beyaz olsaydı etraftaki renkler yeşil, çimen ağırlıklı olduğu için duvarlarda beyaz renkler, renk olan duvarlar yeşile dönecekti. Bunu yaptık. Şimdi bir de geçici olaraktan Irradiance Map ayarını very low yapıyorum. Çabuk render etsin. Light Cache ayarını 0, pardon 100 civarına kadar indiriyorum. Çabuk render etsin. Biraz lekeli yaparım ama razıyım şu anda. Esas render'da bunu tekrar yükseltirim. Sonradan Vray ayarına geçiyorum. Bakın Vray ayarına geçtim. Şimdi buradan her zaman yapacağımız ayarlar vardı. Environment'ı açtım. GI Environment on durumuna getirdim. Sonra Color Mapping'i açtım. Buradaki Linear Multiply'ı Reinhard yapacağız. Buradaki ayarlarla duruma göre oynayacağım. Buradaki Multiplier ve Burn Value ile duruma göre oynayacağım ama şuradaki default açmazsanız ve buradaki Advanced yaptıktan sonra Affect Background'un işaretini kaldırmazsanız gökyüzü karanlık olur. O yüzden her zaman yapacağımız ayarlardan biri de bu Advanced'ı açacağız ve Affect Background'un işaretini kaldıracağız. Bir render edelim bakalım bu ayarlardan sonra ne oldu? Render ettikten sonra bakacağız. Evet, hala kuvvetli oldu. Sizin de gördüğünüz gibi. O zaman duruma göre değişecek ayarlardan şurada iki tane var. Birincisi şuradaki burn value. Bakın color mapping'teki burn value azaltırsanız ışık alan yerdeki aydınlık azalır. Arttırırsanız ışık alan yerdeki aydınlık artar. O zaman bunu birazcık azaltayım. Biraz fazla geldi. Sıfırın altına indirmeyeceğiz ama. 0,2 yaptım. Bir daha render edip bakarsam bakalım ne olduğunu göreceğim.
Evet, hala kuvvetli. Biraz daha azaltayım. Şu 0,1 yapayım bunu. Hatta yukarıdaki multiplier. Bir de burada multiplier'de bir ayar var. Bunu arttırırsak gölge olan yerin gölge tonu açılır. Azaltırsak gölge olan yerin gölge tonu daha karanlık olur. Bunu da 0,7 indirdim. Bir daha bir render bakacağım. Bakın değil mi? Azalttıkça daha güzel oldu. Hala da biraz kuvvetli diyorsak, şu ışıklar biraz daha kuvvetli diyorsak o zaman şu intensity multiplier'deki 0,30 kuvvetli olmuş olabilir. 0,30'u yani güneşin parlaklığını 0,20'ye kadar indireyim. Hadi 20, 18, 20 civarında getirdim. Bir daha render edip bakacağım. Evet, şimdi daha iyi oldu. Sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle pırıl pırıl bir gün yaptık güneşle. Gölgeler biraz daha uzun olsa belki daha hoş bir efekt olur düşüncesiyle güneşi biraz daha şöyle yandan gelecek şekilde bakın biraz daha itekledim. Üst pencereden güneşi binaya biraz daha yandan vurursa gölgeler biraz daha uzun olur. Hatta biraz daha alçaktan gelsin, şöyle sabah güneşi gibi olsun. Işığı ya da güneşi bir ilk koyduğumuzda beğenmeyelim yerini. Birkaç kere değiştirelim ki belki daha güzel efektler buluruz. Bir daha render edeceğim. Yani şu gölgelerin uzamasından dolayı efektler daha güzel olabilir. Bakın böyle değil mi? Şurada daha bir detay ortaya çıktı. Bunu daha çok beğendim ben. Hatta bir de şunu yapmak istiyorum. Güneş bu cepheden değil de şu cepheden gelsin. Bu taraftaki cepheden gelsin diye bakın bir daha değiştirdim yerini. Yani yan cepheden gelsin. Belki akşam güneşi olabilir. Ya da demek ki akşam idiyse şimdiki sabah güneşi olabilir. Biraz daha aşağı doğru indirdim bakın bunu böyle. Bir daha render edip bakacağım. Aramamız lazım bu açıyı, güzel bir açı buluncaya kadar. Bakın bu efekt daha hoşuma gitti benim. Şunu da kapatayım. Değil mi? Gölgeler daha uzun oldu. Efekt daha uzun oldu. Buradaki ağaçlara falan dikkat etmeyin şu anda. Bunlar biraz dandik ağaçlar. O kadar güzel ağaç değil. Ders anlatalım diye birazcık dandik ağaçlar kullandık. Yoksa render biraz uzun olur. Dersimizde biraz zor anlatırız. O yüzden böyle yaptım. Evet, güneş dış mekanda nasıl yapılır anladık. Bir sonraki dersimizde dış mekan aydınlatılması için kullanılan bir de 3 boyutlu gökyüzü var. Buna HDR light diyoruz. O light da bu sahneyi bir de aydınlatacağız. Yani ışıklı bir gökyüzüyle sahneyi nasıl aydınlatacağımızı göreceğiz.